Yaşamın Anlamı diye bir çalışma, yazılı eser, kitap. Kaç sene kadar oldu? Yani 16 sene kadar, 17 sene kadar evvel yeğenim vermişti. Ara sıra böyle güzel kitaplar verirdi. İşte Empati, Olasılıksız, işte Zar Adam. Bir tanesi de Yaşamın Anlamı. Hatta ilk aldığım kitap olsa gerek. 900 sayfalık kitabı herhalde 5-6 gün içerisinde. O zamanlar işte çalıştığım part-time sayılır. Günübirlik işlerden birisinde 15 gün kadar çalıştığımdan dolayı akşamları geldiğimde kısa işte saatler arasında uzun bir mesai saatlerim olduğundan oralarda bitirmeye çalışırdım. Yani kitaba başladım, bırakamadım. 900 sayfayı herhalde 5-6 günde, yalan olmasın, okudum, bitirdim. Yani konu şu anki dünyanın işte tasarım <clears throat> mimarisi anlamında 1920 küsürleri 30'lara kadar o civarları anlatan bir çalışma. O kadar konuya kendinizi yakın hissediyorsunuz ki <clears throat> yani kişiden kişiye mutlaka değişir ama roman özelliğiyle beraber mimarlık dünyasını bu kadar güzel anlatan hem de o zamanlardan şimdiye kadar gelmiş olan çizimlerin babası da diyebilen, yani bu işin ilki devrimcisi denilebilen tarzda birisi Howard Roark isminde kitabın başrolündeki kişi. Yaşanmış anlamında olması lazım. İşte dünyanın çehresini mimari anlamda değiştiren kişi deniyordu. Kitabın işte arka sayfası özetinde işte bir iki yerde incelediğim binaen. Yani roman çalışma o zamanki dönemdeki o ağır yapıların, binaların barok, işte rokoko vesaire tarzındaki yapılara karşı yeni çizimleriyle mimarlık dünyasında, çizimsellik dünyasında bir sivrilik anlamı, atraksiyon, yeni bir çıkış anlamında birisi. Ama şahsın zaten işte 25-30 30 yaş arası civarlarında bir tipleme, bir karakter. Fakat herkesin kendisini o zamanki yani oturmuş bir takım otoritelerin artık hani vardır ya sanatta, modada, birçok konuda artık yani konu bu denir. Birdenbire bu kadar marjinal, sıra dışı, birdenbire bu kadar bir reform, rönesans hızlı gelir topluma, o anki sosyolojik boyuta. Fakat sonradan ki toplumun yani yapımızda o vardır, bunu çok daha iyi olduğunu kabul edeceğimizi o an psikolojik işte bir yer vardır oturmuş. Yani o kabuğu kıramayız ve bir yerden sonra da iyi ki olabiliyormuş, daha iyi deriz. Öyle bir çalışma. Yani bunu kabul ettirmek için tek başına birisinin vermiş olduğu mücadeleyi anlatıyor.
<coughs> Konudaki psikolojileri, ortamları Amerika'da geçen bir konu. Özetle yani açmış olduğu ofisinde pek çok engeller ve birisinin yanında, yani çocukluktan itibaren zaten öksüz olsa gerekti kitaptaki anlatıma göre. Beraber büyüdü, aynı evde büyüdü. Tabii ki orada onların yanında olduğu için onlara bir minnet duygusu o aileye ve o çocuğa da, o da mimar aynı zamanda olan, onunla beraber ileriki yaşlarda kardeşi diyebildiği kişinin kendisine devamlı yapmış olduğu düzenler, devamlı yapmış olduğu yanlışlıklar, işte dümenler üzerine konuyu da anlatıyor. Ve hatta pek çok konuda ona öncelik verip bir takım yarışmalara daha sonraki kitabın sayfalarından, hani ileri geri anlatmak tarzında anlatıyorum. Ona yol vermesi, her türlü yapmış olduğu ikiyüzlülüğe yine ses çıkarmaması, tabii ki kitabın sonlarına doğru hani bunlara nasıl bir karşılık vereceği kendi tarzında, kendi seviyesine uygun, kendi karakteri mizacında onlar okunması mükemmel boyuttaki zaten işin edebi kısımları, yazılımı. Ve o esnada bir yani medyada artık hani bir yandan artık hani reklamın iyisi kötüsü olmaz derken farkında olmadan böyle bir şey de yani o şahsın devamlı üzerine oynama. Ya aslında hepsinden de yetenekli olduğu halde, pek çoğundan da yetenekli olduğu halde çizimlerin çok farklı olması. Hani şimdiki yeni dünya işte gökdelenler, siteler pek çok değişik işte tasarımlar hani onun çıkışı denir, geliyormuş. Yani eskiye kalsaydı hala kalın, etli duvarlar, küçük pencereler, sıkıcı ama böyle.